Cennet Yüreğinde. Yüce Rabbin kusursuz yarattığı güzellikler içinde bedava yaşayan insan, gözü önündeki cenneti görmeyip öte dünyadaki cennete gidebilmek için kimi paraya, pula, mala, mülke, maddeye tapıyor, kimi türbenin cansız taşına putperest gibi el yüz sürüyor, kimi şamanist gibi kuru dala tütsü yakıp çabut bağlıyor, kimi harrani gibi ay görünce amentü billah ay gördüm Allah türküsü okuyor. Kimi karnına şiş sokup şeyhinin efendisinin önünde diz çöküp eteğini öpüyor, kimi muska suyu içip hayal aleminde zombi gibi dolaşıyor, kimi de 3 kere umreden 5 kere tekkeden medet umuyor, kimi ayakkabıyla namaz kılan dostunun resmini övgüyle tıklıyor. Ne yazık ki kendi cehennemine habire odun taşıdığını bilmiyor. Din, inanç, cennet adına her çağda cehaletin uydurduğu sahte dinler, asırlarca insanlığa kandan, vahşetten başka bir şey getirmemiştir. Sapma, sapıtma, emrolunduğun doğru yoldan ayrılma sözünü unutma. Her tarafta bir cennet, toprak ayrı cennet, hava ayrı cennet, su ayrı cennet, mavi gök, yeşil ağaç ayrı bir cennet, akıl başlı başına başka cennet. Ey insanoğlu, izle, düşün, kendi içine dalışa geç, farkında ol. O zaman birlik içinde olduğunu hisseder, tek başına olmadığını anlarsın. Yeni bir inanç, yeni bir ideoloji peşinde koşma, var olan inancının farkında ol. Sana öğretilen yanlış inançların hepsini yık, sor, sorgula, araştır, aydınlan, ışık ol. Körü körüne inanma, biat etme, aklını, zekanı engelleyen tabuları ortadan kaldır. O zaman zihnin gelişmeye ve akmaya başlar. Her yönden güç ve kudret kazanırsın. Evrene ilahi gözle bakanlar, dostça sözlere inananlar, saf ve masum olup ilahi yaratanın sevgisini kazananlar, mükemmelliğin sembolü kaleme sahip olanlar, çiçeği bir başka, çimeni bir başka, arıyı bir başka görür. Bakmasını bilenlere her yer ilahidir, her şey iyi ve güzeldir. Her daim ilimle uğraş, her daim bilge insanlarla otur. Onların ışığında yolunu ve yönünü, benliğini aydınlat. Her daim oku, ışık ol. Çünkü doğru yollar sönmeyen aydınlıktır. Oku, önce kendini aydınlat, sonra fener ol, etrafını aydınlat. Işık benliğini sardığında tüm karanlıklar aydınlığında kaybolur. Bilge insan ilahi nurun, ışığın, o eşsiz melekenin bir parçasıdır. Sadece bilgi sayesinde ışıklaşır, kutsallığa erişirsin. Yalnızca bilgi olduğunda hakikati, hayatın gerçeklerini anlayabilirsin. Okuyarak kanatlanır, yukarılara, zirvelere yükselirsin. Beyaz Bir bulutun içinde hareket ettiğini anlarsın. Yukarılardan aşağılara bakıp din adına, inanç adına, insanlık adına yapılan yanlışları, ihanetleri, karanlıkları, uğursuzlukları gördüğünde hem sevinir hem üzülürsün. Sevinirsin. Bilge insan olma yolundaki çabalarına bakıp sevinirsin. Çünkü bilgelik Tanrı'nın mesleğidir. Rahman bilgedir, sırf akıldır. Üzülürsün. Karanlıklar içinde yakınlarını, eşini, dostunu gördüğünde üzülürsün. Gezme ey gafil, silkelen gaflet uykusundan. Bak etrafına, ibret al. İlahi binlerce cennet vermiş, ne dolaşırsın ortalıkta şaşkın şaşkın. Cennet masum yüreğinde, cennet gözlerinde, cennet bakışlarında bilmez misin?